Bubble'ın hislerini inciteceksin bak.
Ee, Bubble'ın öyle mi?
E, Boş ver Bubble'ı. E, Sen ne hissediyorsun peki?
Ben...
Zihninden neler geçiyor Zooble?
Ben e, bunu yapmasak.
<laughs> Ne kadar da gülünç. Başka?
Hayır, yani sana sorunumun ne olduğunu söyledim zaten. Sadece hiç hatırlamıyorsun çünkü... Boş versene.
Zihnim bal mumu kaplı bir Hindistan cevizi gibidir. Buraya giren bir daha hayatta çıkamaz. Maceralarımı nasıl senin için daha ilgi çekici hale getirebilirim?
Bak, işte sorun da tam olarak bu. Tek düşündüğün kendi maceraların. Derdin maceralarla bile değil. Y- Yani... <clears throat> Unut gitsin. Eminim bilmiyorsundur bile.
Zooble bak, çok havalı bir arı çizdim.
Neredeyiz biz? Aa, bu olamaz.
Bu şey de ne acaba?
Benim adım Baron Theodore Mildenhall. Keşif avına çıkmak benim için her zaman büyük bir tutku olmuştur. Ama bir süre sonra bu tutkunun bir takıntıya dönüştüğünü de kabul etmeliyim. Peşinizdeki yaratık yıllar